ABD Başkanı Joe Biden gelecek hafta Brüksel'de katılacağı NATO zirvesine ilişkin programını duyurdu. Buna göre Biden Cumhurbaşkanı Erdoğan'la yüz yüze bir görüşme gerçekleştirecek. Hemen gidelim Washington DC'ye. Ali Çınar bizi bekliyor. Ali Çınar, 20 Ocak'ta göreve gelmişti Biden ve yüz yüze görüşeceği bilgisi paylaşıldı. Önce neler konuşuluyor? Buna ilişkin bilgileri alayım, sonra devam edelim.
Evet, biraz önce Beyaz Saray basın sözcüsünün yaptığı resmi açıklamada, bu açıklama aslında Biden'ın Avrupa gezisiyle ilgili. NATO zirvesi dışında İngiltere'ye gidecek, İsviçre'de de bazı temasları olacak. O nedenle geniş bir uluslararası seyahat programında Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Biden'ın 14 Haziran'da görüşeceği bilgisi netleşti ve iki liderin karşılıklı sorunları tamamıyla görüşecekleri, full range dedikleri tamamıyla görüşecekleri altını çizerek belirtilen bir açıklama var. Zaten Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Biden'ın 23 Nisan'da görüşmesinde böyle bir karar almışlardı. Beyaz Saray'da bugün resmileştirdi bu görüşmeyi. Tabii detaylar fazla yok ama bilindiği üzere Türk-Amerikan ilişkilerinde ciddi sorunlar var. Bu sorunların iki lider tarafından masaya oturulması ve çözüm yollarının aranması anlamında değerli olacağı bekleniyor. Aynı şekilde de Biden yönetiminin aslında biraz bekle gör, yani Türkiye tarafından ne türde paketler veya öneriler gelecek çözümlerle konusunda burada Biden yönetiminde böyle bir beklentisi var. Ama genel olarak Türk-Amerikan ilişkilerinde Biden seçildikten sonra ilk defa Cumhurbaşkanı Erdoğan'la yüz yüze görüşmesi önemli ve gözler bu toplantıda olacak.
Evet, peki Ali Çınar, şimdi çok fazla sorun var dedik. Aşılması gereken problemler bunlar. Örneğin S-400 konusu. S-400 konusunda ABD'nin bir geri adım atması siyaseten kolay olur mu bu görüşme sonrası?
Aslında kolay değil, imkansız diyebiliriz. Yani bu Biden'ı da aşan, Kongrenin aldığı bir yasa çerçevesinde yapılan bir yaptırımlar da var zaten.
Bir karar.
Şu anda halihazırda zaten Amerika'nın Türkiye'ye yaptırımları var, sembolik de olsa. O nedenle Amerika'nın beklentisi Türkiye'nin S-400'den vazgeçmesi. Burada Türkiye'den bazı açıklamalarda alternatifler söylenmişti. Belki bunlar daha farklı şekilde paketler halinde Biden yönetimiyle konuşulabilir. Ama S-400'de çok olumlu bir ışık görünmüyor Semiha Hanım.
Pozitif gündemlerde iki ülkenin ilişkilerinin devam ettiği de hani konuşuluyor. Örneğin Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü Kalın ve Sherman'la yapılan bir görüşme vardı. Bunun ardından gelen açıklamada gördük ki şöyle söylenmişti. Görüşmede Afganistan, Suriye, Libya, Yukarı Karabağ ve Ukrayna gibi bölgesel meselelerde barış ve istikrarın sağlanması için ortak çalışmaya devam edilmesi gerektiği konusunda mutabık kalındı demişti. Şimdi bu iki liderin görüşmesinde de şüphe yok ki benzer bir açıklama gelecektir pozitif gündeme ilişkin. Katılır mısınız?
Katılıyorum ama şunu da netleştirmekte fayda var. Suriye'de YPG, PKK terör örgütüne destek devam ediyor.
Bir yandan, evet.
517 milyon dolarlık 2022 bütçesine eklenmiş bir destek var. Ben açıkçası Afganistan'ın konularında ortak bir müzakere olduğunu görüyorum. Libya'da sıkıntı var. Amerika dış güçlerin Türkiye'ye dahil çıkmasını istiyor. Yani bölgesel sorunlara baktığımızda da bazı çıkar çatışmaların olduğunu görüyoruz. Burada en önemli ve bence en pozitif madde ise ticaret ve enerji alanları. Ticaret konusunda iki tarafta 100 milyar dolarlık hacminin arttırılmasını hedefliyor, istiyorlar. Yani iki liderin görüşmesinde kötü ayrıldık diye bir beklenti olmaz. Sorunlar tartışılır ama büyük sonuçlar ve beklentiler de hemen olmayacağını tahmin ediyorum. Gözler 14 Haziran'da bu görüşmede ve tabii ki daha sonra atılacak adımlarda olacaktır.
Şüphe yok. Ayın 14'ünde görüşme gerçekleşecek. Çok değil, yaklaşık bir 10 gün sonra bu görüşmeyi ve sonuçlarını hep birlikte izliyor olacağız. Ali Çınar, çok teşekkürler değerli yorumlarınız için. Sağ olun. Ve tamamlıyoruz bugün haber kuşağını. Saat başında ana haber.